Yeniden ekranı yansıtıyorum. Evet, şimdi geldik 8. soru. Honor RA. Evet, bir kızımız orada. Sesini aç bakalım. Buyurun. Evet, oku bakalım.
Hocam ben miyim?
Ya Honor RA yazan kimse o arkadaşım. Kız arkadaşımız bak, öğrenci arkadaşımız karşımızda. Buyurun oku bakalım. De hadi sesini açmışsın, oku.
Hocam ben miyim?
Ya hocam geçtim o arkadaşı. Samsung SMM3 falan bir şeyler yazıyor. Gözlüklü bir arkadaşım da yanında biri daha var. O ikisi sesini açsın bakalım. Evet siz. Evet, hayret eden arkadaşım. Sesinizi açamaz herhalde. Mikrofon işareti sol altta. Oraya basarsan sesin açılır.
Benimki açık.
Aa, bizim ödevimiz var söyle.
Hala olmadı ya valla. Feyza Dilsiz.
Şuraya mı?
Evet Feyza hadi.
Mikrofona mı basacağım?
Hocam sesin bana geliyor. Bu soruyu okuyabilir misin? Soru sende.
Yukarıdaki verilen şiire en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Bir vatan bırakın biz çocuklara ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla bir bahçe bırakın biz çocuklara göklerde yer açın uçurtmalara. A. Çocuklar, B. Bir dünya bırakın, C. Rüyamdaki şiir.
Tamam.
Evet. Şiirin başlığı en uygun başlık ne olabilir?
Vücut onun partisini yapalım. What is this? Bu nedir diyor. E, B diyor.
Evet arkadaşlar sesimiz açıktır. Bazılarınki kapatabilir mi? Kontrol edelim. Sesimiz açıksa kapatalım. Çünkü evin içindeki sesler bize geliyor. Evet, cevap ne oldu?
B.
Evet, bir dünya bırakın. B doğru cevap. Teşekkür ederiz. Evet, hemen devam edelim yolumuza. Dokuzuncu soruya geldik. Bakalım kime söz hakkı vereceğiz. Evet, Alparslan Reis yazıyor.
Benim öğretmenim.
Evet, nereden katılıyorsun Alparslan Reis?
Ben Afyon'dan katılıyorum.
Hoş gelmişsin. Evet. Buyurun bakalım, bu soru sende.
Çocuklar, yukarıdaki verilen metnin türü nedir? Erkan başarılı bir öğrenciydi. Okulunu, öğretmenlerini ve arkadaşlarını çok seviyordu. Babasının işi gereği başka bir şehre tayini çıkmıştı. Taşınacaklardı. Bundan dolayı içi buruk bir şekilde okula geldi. Yüzündeki ifadeden mutlu olmadığı belli idi. Bilgilendirici metin, hikaye, şiir. A şıkkı.
Öyle mi? A şıkkı mı acaba? Yani bilgilendirici metin olması için bir konu hakkında bilgi vermesi gerekiyordu. Mesela diyelim ki ne hakkında? Örnek.
Ee,
Mesela romanın tarihi gelişimi olabilir, tiyatronun gelişimi ya da mesela insan vücudunun gelişimi ya da suyun oluşumu. Yani o şekilde bir şey olması lazım. Burada şiirde değil zaten. O zaman burada bir hikaye anlatmış değil mi hocam?
evet, B şıkkı.
Bak bak hikayede ne var? Olay var. Mesela Erkan var. Mesela okul var değil mi?
Evet,
Yer var mesela. Okul, yer, zaman, kişiler falan varsa bu hikaye edici bir metin olur bizim için.
hikaye edici.
Tamam, olabilir. Teşekkür ederiz. Afyon'a selamlar diyoruz. Nida Nur Biçek.
Yukarıdaki ve ay, ambulans olay yerinde geldi. Kazayı gören vatandaşlar durup ambulans çağırdılar. Ayrı yaralı olan hastayı hastaneye götürdüler. Görevleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptılar. Yukarıdaki verilen cümleleri olaylarının oluş sırasına göre sıraladığımızda hangi kelimeyi elde ederiz? B şıkkı mı?
Tamam. 10. soru. B mi diyorsun?
Evet, B diyorum.
Olmadı gibi ama. Acaba önce Aslı olabilir mi? Aslı. A mı olacak?
Sildin mi?
Kazayı gören vatandaşlar durup ambulans çağırdılar. Ambulans olayı bak. Ambulans çağırmışlar. Ambulans olay yerine gelmiş. Sonra ne olmuş? Görevliler yaralılara ilk müdahaleyi yapmışlar. Sonra ağır yaralı olan hastayı sonra hastaneye götürmüşler. Bu şekilde olması lazım. Onun için cevabımız ne oluyor? A oluyor. Sen nereden katılıyordun Nida?
Mersin'den.
Mersin Anamur mu? Neresi ya?
Hangi ilçede kalıyor?
Onu bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorsun hangi ilçede kaldığını. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz daha ilerleyelim bakalım kim var karşımıza. Zehra diye bir arkadaşım var. Zehra. Zehra, sen sesini açabilir misin?
Açtım hocam.
Evet öğretmenim, bu soru sende, buyurun.
Dün öğrenciler sınıfta öğretmenleriyle deney yaptılar. Yukarıdaki verilen cümlede hangi öğrencinin sorduğu sorunun cevabı yoktur? Ne yaptılar? Nerede yaptılar? Nasıl yaptılar?
Evet, hangi sorunun cevabı orada yoktur diyor.
C hocam.
C mi?
Evet hocam. C.
Aferin sana, doğru cevap. Tebrik ederiz. Sen nereden katılıyordun?
Mersin.
Sen de Mersin'desin. Hoş gelmişsin. Evet, mesela bakalım hocam kimler var? Hira diye bir arkadaşım var. Hira.
Evet öğretmenim.
Evet, söz hakkı sende, buyurun bakalım.
Dedem bahçeyi kazarken çok yoruldu. Yukarıdaki cümlede bulunan sesleş kelime aşağıdakiler cümleleri
Hocam.
Efendim,
hangisinde farklı anlamda kullanılmış? Burada kaz, kazarken olacak.
hangi kaz? Aferin sana. Tamam, çok güzel. Evet.
A. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Fidanı dikmeden önce toprağa bir çukur kazacaksın. Sincap kazdığı kuyuya cevizini gömdü. A şıkkı.
Evet, değil mi? Burada kazmak, bu da kaz bir hayvan. Çok güzel. Evet, çok güzel. Son bir sorumuz kaldı. Bakalım bunu kime soracağız? Yusuf diye bir arkadaşım var. Yusuf.
Evet hocam.
Evet Yusuf, buyurun.
Zarar görmemiş, bozulmamış, dayanıklı, kimsede bulunmayan veya az kimse bulunan benzeri arasında hoşa gideni seçip almak veya yararlanmak için ayırmak. Yukarıdaki bazı kelimelerin anlamları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki kelimelerden hangisinin anlamı yukarıda yoktur? Sağlam.
Uygun.
Evet, yani diyorsun, evet Bursa hocam doğru cevap. Evet arkadaşlar tebrik ederiz. Teşekkür ederiz bu arada. Sen nereden katılıyordun?
Tokat.
Tokat'tan. Hoş gelmişsin sen de. Arkadaşlar bir bekleyin, o deneme bitti. Başka bir deneme açacağım şimdi size. Maşallah.
Beni hiç seçmediniz.
Benim kameram niye kapanmış ya? Heh, kameram yeni geldi o. Tamam. Maşallah. Sizi hocam seçeceğiz ama
Öğretmenim plajda gibisiniz.
nasıl öğretmenim?
Plajda gibisiniz.
Plajda gibiyim değil mi? <laughs> Ama değilim.
Arka plan.
Ama değil işte gibi yani değil mi? Gibi. Aferin. Arka plan.
Gibi.
Doğru. Evet. Teşekkür ederim. Bir mesaj atmış bir velimiz. Evet çocuklar hemen ekran geldi değil mi bir daha?
Daha gitti öğretmenim daha.
Hı?
Evet tamam.
Hocam.
Hemen bir daha yeniden başlayalım arkadaşlar. Söz hakkımız bakalım kime gelsin, kimin nasibi olacak? Emine Kefeli.
Hayır ya.
Emine buyurun. Hadi Emine.
Okumak istemiyorum.
Tamam okumak istemiyorsun. Okumayabilirsin. O zaman Galaxy Tab A9.
Benim öğretmenim.
Buyurun hemen hemen başla bakalım.
Öğrenciler <clears throat> çocukluktan başlayıp genç oluncaya kadar geçen bir süre okula giderler. Bu yaşlarda büyüklerinde bekledikleri en önemli şey anlayıştır. Kendilerini anlayan ve anlayışla gösteren insanları çok severler. Öğrencilerin yerine kendimizi koyarak karar vermeliyiz. Bu bizi başarılı bir iletişime ve başarıya götürür. Yukarıdaki paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Evet.
A. Öğrencilerin davranışlarını kendi düşüncelerimize göre değerlendirmeliyiz.
Evet.
Doğru.
Öğretmenim ben A diyorum.
A diyorsun, doğru. Sen nereden katılıyordun?
Ben Ankara'dan katılıyorum öğretmenim.
Ankara Beypazarı mı? Neresi?
Sincan.
Sincan, hoş gelmişsin. Aferin. Pelin diye bir arkadaşım var. Pelin. Pelin, sen nereden katılıyorsun?
Çelimsiz İstanbul'dan.
İstanbul Esenyurt mu? Neresi?
Ama bilmiyordum.
Ya onu öğren arkadaş. Hangi ilçedesiniz öğrenin ama, olur mu?
Öğretmenim ama Bahçeli Evler'deyim yani. İlçe olarak sayılmaz.
Tamam işte o zaman doğru oradasın işte. Doğru, güzel. Aferin, tamam. Hadi bakalım şimdi bunu yapalım.
Çelimsiz ama beceriklidir. Bir şeye karar verdi mi sonuna kadar direnir. Türlü oyunlara başvurur, kötüleri, cambazları bu yolla dize getirir. Yukarıdaki paragrafta sözü edilen kişi aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez?
Evet.
Em,
Akıllı, alıngan, kararlı.
em,
Hangisi nitelendirilemez diyor.
Akıllı,
Şimdi mesela kötüleri, cambazları bu yol dize getirir ya. Türlü oyunlara başvuruyorsa bu akıllı olur bence. E bir de bak sonuna kadar direniyorsa kararlı olur. Hani alıngan var mı? Yani küsmek var mı? Küsmek, darılmak var mı öyle bir şey orada?
yok.
Yok değil mi? Evet, teşekkür ederim katılımın için. Evet arkadaşlar, devam edelim yine. Evet, mesela kime söz hakkı? Mustafa, Mehmet Varol, sen konuştun mu? Mehmet Varol. Evet, konuşmuyor.
Konuşmuştum hocam.
Tamam, teşekkür ederim. Evet. Ceylin, sen konuştun mu Ceylin?
Hayır öğretmenim, konuşmadım.
Hemen üçüncü sen yap bize.
Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin yazdığı sözcük çifti anlam ilişkisi bakımından farklıdır?
Evet.
Mücahit Acı Tatlı, Hasan Akbeyaz, Yusuf Talih Şahıs, Yusuf A şıkkı.
A şıkkı. Niye? Mesela talih ve şans eş anlamı, zıt anlamı.
Zıt.
Hayır, talih ve şans eş anlamdır. Ak ve beyaz bu da eş anlamdır değil mi? Ama acı ve tatlı zıt anlam olmaz mı?
Evet.
Evet, sen nereden katılmıştın dedin?
Kırıkkale.
Kırıkkale, hoş gelmişsin. Arkadaşlar son 2 dakika yakın bir zamanımız kaldı. Taha sesini açar mısın Taha? Evet Taha. Taha sesini açmadın ama. Evet başka bakalım hemen hızlı olalım biraz. Biraz daha geçelim. Zehra sesini açsana Zehra. Gülen Zehra. Evet. Hadi bakalım.
Hocam ben varım.
Zehra buyurun başla Zehra.
Miraç hedef tahtasına eş sesli.
Öğretmenim Zehra yapmamış mıydı?
Öğretmenim Zehra yapmıştı.
Zehra yaptı mı daha önce?
Evet öğretmenim Zehra yaptı.
Zehra yapmıştı.
Zehra yaptı.
Hira Nur, Hira var Hira.
Öğretmenim ben de yaptım.
Sen de mi yaptın? Tamam Samsung
Evet.
Ben yapmadım.
SMX X210. Vay orada iki bir kız bir erkek duruyor bak. Erkek bir elini ağzına götürmüş. Sesini açar mısınız? Çabuk olun hadi.
Ben yapmadım.
Arkadaşlar zaman geçti. Şimdi Zoom kapanacak arkadaşlar. Zaman doldu. Evet. Katılım için herkese teşekkür ediyorum çocuklar. İyi ki geldiniz.
Hocam beni hiç seçmediniz ya.
Gururlandırdınız beni.
Öğretmenim teşekkür ederiz.
İnşallah başka zaman başka denemede görüşmek üzere diyorum, tamam mı?
Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Evet, hepinize iyi çalışma. Bol bol kitap okuyun.
Görüşürüz hocam.
Bol bol kitap okuyoruz, tamam mı çocuklar?
Tamamdır hocam.
Tamam öğretmenim.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı.